Selam, kanalıma hoş geldiniz. Selam, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba, sen de hoş geldin.
Selam, kanalıma hoş geldiniz. Selam, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bu ne hal diye sorarsanız eğer Instagram'dan beni takip edenler bilir. Yeni reel çektim bugün erken kalkıp. Bayağı saat 8.30 muydu, 9 muydu öyle bir şeydi yani bayağı dediğimde. Olsun, yine sonuç olarak boş ders günümü bunun için değerlendirdim. Ve hiç de pişman değilim. Ay siz benim üstümdekini de görün yahu. Bu üstü çok seviyorum ama kapanması o kadar zor ki yani illaki birinden yardım istemem gerekiyor. Ondan dolayı her zaman giyemiyorum. Ama çok güzel değil mi? Bandırmadayım. <laughs> Hazırlanışımı çekmeyi unuttum. Yeğenim. <laughs> Tanıyorsunuz zaten Bandırma vlogumdan.
Merhaba.
Merhaba. Öyle yani. Şimdi sizinle Bandırmayı paylaşacağım. İki günümü herhalde bu vlogla artık birleştiririm. Hadi bize biraz ne yaptığından bahset.
İşte parktayım.
Arkadaki manzaraya bakın. <laughs> Deniz manzaralı spor. Evet, konuş. Az önce bir sürü şey anlatıyordun.
Merhaba.
Rakun'la kavga ettim falan.
Ya. Seninle dalga geçiyordum.
Şimdi anlat. <laughs>
Seninle o zaman normal dalga geçiyordum.
Başka şeyler anlat o zaman bize.
Ya anlatamayacağım. Ya bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim, o sıcak çikolata soğuk bu arada. Bir de üstüne soğutturdun onu.
Soğuturmak istiyorum çünkü hala sıcak.
O zaman biraz bekle, artık soğutturmayalım. Abileri uğraştırdık. Evet. Sırf bu şovu yapmak için mi çektiriyorsun kendini şu an?
Tamam.
Evet, Cemre bana tutturdu dedi. İşte ne olur yürüyelim, ne olur yürüyelim, ne güzel kuzenim bizi alacaktı ama alamadı Cemre yürüyelim dediği için. Şimdi en sonunda bu Bandırma'nın kaleleri var burada böyle. Kaleler.
Yuva gibi.
Neyse. Oraya geldik, oturduk, yanımızdan da arabalar geçiyor.
<laughs> Yuva gibi.
<laughs> Ama Cemre şimdi de sürekli her yerde dinlenelim diyor. Bana yürüyelim diyen insan ne olduysa artık.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı acaba? Beni yürümek için zorlayan insan. <laughs>
Benim yok.
Ay çok insan görüş utandım.
Söylemek
<laughs>
Ya söylemek istediğim şu.
Ha.
Ya bilmiyorum yani.
Ha.
Ya
Ya bilmiyorum yani ya.
hayır ama arkadaşlar ben şöyle bir şey yapıyorum her gün.
Hı.
İşte ablam yok, ben annemle beraber aşağı iniyoruz, çarşıda dolaşıyoruz, sonra yine evimize gidiyoruz yürüyerek.
Evet, normalde yürüyorlar bu arada baya.
Yani evet.
Ona güvenerek Cemre tutturdu işte yürüyelim yürüyelim ben yürürüm falan. İnsanlar geçiyor, bir yandan onlara bakıyorum, utanıyorum çünkü. <laughs>
Bir anda böyle sığmış gibi.
Öyle yani. Neyse. Güzel. Yine de gezdik. Birlikte vakit geçirdik. Öyle. Yine konuşuruz sonra.
Bye bye.
Şimdilik bye. Yorgun bir Cemre. 20'nin ortasındayken ne oluyor? Sen hesapla.
22.
20 ile neyin ortasını hesapladın şu an?
Ne bileyim ya, kafamdan attım.
20 ile 30 ortası kaçtı?
Ya!
Az önce ben söyledim hesaplayıp.
Ya!
İyi tamam hadi. Geldik. Açmış bak kapıyı alan. İttir bakalım kapıyı. Arkadaşlar selam. Dün pek çekemedim çünkü daha çok anın tadını çıkarmak istedim. Şimdi size hemen bugünkü outfitimi göstereyim. <laughs> Ben böyle etek, sweatshirt ve bot kombinlerine bayılıyorum. Neyse ay geldik. Sonra konuşuruz.
Selam arkadaşlar. Kuzenimi tanıyorsunuz zaten Çanakkale vlogumdan.
Merhaba.
<laughs> Şimdi birkaç tane çekim yaptık zaten Bağdat Caddesi'nde falan. Şimdi de küçük yeğenlerimin yanına gidiyoruz. Onlarla tanıştıracağım sizi. İkiz yeğenlerim var. <laughs> Evet.
Biz şimdi Fenerbahçe Parkı'na gidiyoruz. Bence İstanbul'un en güzel ve en eski parklarından Fenerbahçe Parkı. Zaten Kalamış ve Fenerbahçe çok yeşildir. Bengisu da şimdi orada da video çekecek sizler için.
Evet, oraları da göstereceğiz size. O zaman orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda bir çekime denk geldik. Hemen size göstermek istedim şurada tam olarak ama ne çekiyorlar bilmiyorum. Şu an çekim yerinde bile duruyor olabiliriz yanlışlıkla. Olsun. <laughs> Ben böyle video çekerek <laughs> diyorum ki boş ver boş ver, en kötü figüran olarak çıkarız falan diye düşünerek. Ama bir ünlü göremedim.
Onu da görecek.
Hep zaten böyle olur. <laughs> Hep istediğinde göremezsin. <laughs> Öyle yani, bir kızı gördük böyle büyük göz ama ismini hatırlayamadık ikimiz de.
Selin.
Selin bir şey bir şey, evet. Aslında yani çok bilindik bir de aslında, bilindik biri ama ismini hatırlayamadık. Neyse onu gördük. Kafede oturuyordu. <laughs> Öyle git.
Burayı da gösterebilirsin.
Aa, burası da çok güzelmiş. Göstereyim hemen size. Evet böyle yani. Burası da çok güzel.
Koltuğunda oturabilirsin.
<laughs> Aa evet. Burada da çekim yeri böyle canlandırmışlar. Farklı bir şey yapmışlar. Şimdi biz hala parka yürüyoruz. <laughs> Gelemedik. Sonunda Fenerbahçe bir şey bir şey parkına geldik.
Fenerbahçe Parkı.
Evet, Fenerbahçe Parkı'na geldik. Sonunda çektim birkaç tane görüntüsü. Onları da sizle paylaşacağım zaten. Şimdi miniklerin yanına gidiyoruz. Arkadaşlar buranın atmosferi gerçekten harika. O kadar güzel kokuyor ki böyle çiçek kokuyor resmen park. Çok huzurlu bir yer. Bebekler.
Ateş, ne çiziyorsun?
Seni.
Beni mi çiziyorsun?
Sen ne yaptın? Gittim geldim.
Aa, ne kadar güzel oldu. Çok güzel oldu.
Bak oyunda bebeğin kedi de olur mu?
Olur.
Ay.
<laughs>
Sen nesin? Kameraya da söyle. Nesin sen? Bebek kedi. <laughs> Evet arkadaşlar, reklam çekimi iyiymiş. Devam ediyormuş şu anda çekimlerim. Hemen dönerken de çekeyim dedim. Selam. Bugün de Özdere'den bir arkadaşımla buluşacağım İstanbul'da. Onun için hazırlandım. Ve bekliyorum, ben İstanbul'u pek bilmediğim için arkadaşım buradan gelecek, beni alacak. Tek gelmiş aşağıya, şimdi asansörle aşağıya iniyorum. Evet, <laughs> sonunda Petek'le buluştuk.
Merhaba.
Ve İstanbul'u birlikte fethediyoruz yani şu anda Kadıköy'deyiz.
Evet, sonunda buluştuk. Yeah. Kadıköy'de 20 dakika tur attık.
Evet, bir gezindik.
Evet, şuraya bakarız değil mi?
Evet, şuraya. Bir gezindik işte, nerede ne varmış, nereye oturalım acaba falan diye. Sonra böyle Ayı diye bir yer bulduk, oraya oturduk, dedik buraya oturalım.
Aynen.
Çünkü alkollenesimiz vardı <laughs> Özdere'den sonra.
Aynen. <laughs> Alışkanlık yapıyor. Bengisu'yu görünce içmeden duramıyorum.
Evet. <laughs> Özdere'den sonra kavuştuk tekrar. Öyle.
Yes.
<laughs> Kadıköy'ü birlikte keşfediyoruz. Yine size zaten gezerken falan da çekeriz.
Aynen öyle.
<laughs> Şimdilik görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi çıktık. Ay ben çok utanıyorum insanların içinde çekerken ama.
Utanma boşver, pilav yemeye gidiyoruz.
<laughs> Evet, şu an pilav yemeye gidiyoruz.
Google Maps'le beraber.
Ve bir tane birayla kafamız bir hoş oldu, garip oldu. <laughs> Bir şey diyorduk, fıçı aldık. Diyorduk kesin bunun içine su koyuyorlar falan.
Falan. Bence fazla bile katmışlar.
Evet, bence de koymuyorlarmış su yani. Neyse şimdi pilavcıya gidiyoruz, orada da çekeriz bir şeyler. Evet arkadaşlar, o kadar güzel pilav yedik ki ya, kenara çek.
Gerçekten parlan.
Pilav yedik, çok güzeldi. Kadıköy pilavcısı diye bir yerde ve bayağı zor bulduk. İşte bir tane adama sorduk, Türkçesi yok herhalde, böyle saçma sapan anlattı. Biz anlamaya çalışıyoruz falan, birbirimize bakıyoruz ama en sonunda bulduk. Çok güzeldi.
Sola gidin yeğenim.
<laughs> Öyle yani, çok güzeldi.
Bayağı.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Buldular buldunuz mu?